Herkese Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Bugün bir diş hekiminin, birinci sınıftaki bir diş hekiminin çantasında neler olup olmadığını veya bir sonraki seneden nelere sahip olması gerektiğini tek tek inceleyeceğiz. Öncelikle alçılardan başlamak istiyorum. Bir diş hekimi sadece doktor olmakla kalmaz. Aynı zamanda sıvı yapmayı bilmemiz lazım. Ee, çimento karmasını bilmemiz lazım. Bunun için sert çimentomuz var. Sert bir alçı. Sarı bir rengi var. Bunu kullanıyoruz her zaman. Ben bunları tek tek yerleştireyim. Bir diş hekiminin olmazsa olmazlarından biri de şu çantadır. Bunu her zaman yanınızda taşıyıp götüreceksiniz. Başlıyoruz. Sırada başka bir alçımız olan ama özel bir alçı bu, aljinat. Aljinat diye geçiyor. İkinci dönemde kullanacaksınız. İlk dönemde genel olarak sabunla uğraşacağınız zaman ikinci dönemde bunlardan uğraşacaksınız. Bayağı serttir, uçar. Hızlı olmanız gerekir, yoksa işiniz olmaz. Baştan başlamak zorunda kalırsınız ve aşırı pahalı. Bir diş hekiminin yine olmazsa olmaz parçalarından biri şu motor. Bu motoru, e, bayağı pahalıya mal edeceksiniz. altı yüz elli liraya yakın bir masrafı olacak ama bu, bu sene için geçerli. Belki daha da pahalılaşabilir. O yüzden alırken ucuzunu bulmaya çalışın ve toplu almaya çalışın, yoksa çok canınız yanacak. Motorumuzda, e, ikinci dönemdeki preparasyon işlemlerinin hepsini yapıyoruz. Hatta üçüncü sınıfta dahi kullanacağız biz bu motoru. O yüzden motoru canınız gibi bakın, çünkü sizden daha değerli. Bunlar da motorun aparatları. Yani çok önemli şeyler mi? Önemli olan motor. Motorun ucuna taktığımız frezler, angle druva vesaire. Motoru kullanırken ucuna takacağımız böyle uçlar gibi düşünün. Bunlara takacaksınız. Kendinizi dişçi hissetmeye başladığınız anlardan biri. Bunları eline aldığınızda. Bana bir tane yetmemişti. İki tane aldım. Çok tatlı değiller mi? <laughs> Renkleri olsun, dokuları olsun. Bu biraz daha kalitelisi ama yaklaşık yirmi beş liraya falan mal ediyorsunuz. Bu yirmi lira falan. Arada beş lira fark var ama kullanış açısından bu her zaman daha iyi. Menteşelerin böyle olmasına dikkat edin çünkü yoksa yaparken çok zorlanabiliyorsunuz. Ve hocalar asla ve asla kabul etmiyor. Ve mutlaka dişleriniz Vidalı olsun. <laughs> Dişleriniz vidalı olsun. Bunları da yerleştirelim. Diş demişken böyle küçük küçük dişleriniz olacak. Yaklaştırır mısın Dilara kamerayı? Kamerayı Dilara. Ha, neyse. Gördüğünüz gibi delikli olmalarına özen gösterin. Eğer vida yerleri olmazsa ananız ağlar. <laughs> Bu kadar açık ve net söyleyebilirim. Bugün dersten çıktık. O yüzden böyle bu haldeyiz. Birazdan Dilara'yı da çekeceğim zaten <laughs> videonun sonunda. Onun ne halde olduğunu görün diye.
Yo, çekmeyeceksin.
Bunu da saklama kaplarımız olacak.
<laughs> İçinden çorap.
Çorap çıktı içinden, evet. <coughs>
<laughs> Sık sık hapşıracaksınız.
Evet. <laughs> Çünkü neden? Sabunla uğraşacaksın. Neyse, sabun demişken duru sabunları deyip reklam yapmak çok isterdim ama bu sabunlardan e, kaç koli gidecek?
Faranjit.
Bir koli gider değil mi? Yaklaşık bir koli gidecek. Bayağı masraf yapacaksınız yani. Siz diş hekimi olmak kolay değil. Daha sonrasında kat kat daha fazlasını kazanacaksınız. Lakin parmağını koydun.
Evet.
Videonun içine sıçtı. Allah Allah.
Hayır, orayı kesersin.
Sabunları kesmek için kullanacağımız spatüller. Bunlar sizin ilk dönemde hayatınızı kurtaracaklar. Bu üçünden biri dahi olmazsa yanarsınız. Üçüne de canınız gibi bakmak zorundasınız. Çünkü diş hekimliği okumak demek paylaşmayı bilmek demektir. Birisinin sırana gelir. Ya kanka şu olmuş mu falan der. Spatülünü alır gider. Dikkat etmek zorundasın. Eğer spatülünü kaybedersen yapamazsın. Motoru kullanırken dişten böyle parçalar kopabiliyor. O yüzden kendinizi korumak çok önemli. Gözlüğü takıyorsunuz bu şekilde. Kendinize yakıştı mı? Olmadı değil mi? <laughs>
<laughs> Olmadı.
O yüzden hemen çıkartıyoruz. Bu sizin en tehlikeli belki de aletiniz olacak. Neden en tehlikeli? İspirto ocağı. Ben geçen sene bundan üç tane patlattım. Yani nasıl patlattın demeyin. <laughs> Öyle bir patlıyorlar ki. Bunu spatüller geldiğinde şu gördüğünüz mumlar, rengarenk mumlarımız var. İkinci dönemde preparasyon işlerimiz olacak. Preparasyon işlerini yaparken ben kapıyı kapatıp geleyim bir dakika, sen burada kal. Dediğim gibi ikinci dönemde preparasyona geçeceksiniz. Yani mum modelasyonu yapacaksınız. Mum modelasyonu alacaksınız. Mumu spatüllerle alıp ispirto ocağında eritip kestiğiniz dişlere tekrardan maske gibi uygulayacaksınız. Yoksa geçemezsiniz. Bunları üçüncü sınıfta kullanacağız. Diş diziminde falan kullanacağımız dişlerde olacak bunlar. İkinci sınıfta da kullanabiliyoruz. Ee, bizim fakültemiz ikinci sınıfta kullanacağız. Bazı fakültelerde üç. Yapacak bir şey yok. Bir de e, bizim lastikten bir silikonumuz var. Böyle naneli bir silikon.
Naneli silikon arkadaşlara verdiğim için şu an elimde yok. Çok pahalı bir şey olduğu için onlara tekrardan alın diyemedim. Video içinde ben tekrardan alamadım çünkü gerçekten pahalı bir şey. O yeşil silikonla lastik gibi bir şey zaten, böyle sakız gibi bir şey. Aynı sakız gibi. Şu ikisini karıştırdığımızda birkaç dakika içerisinde taş gibi olan bir madde elde ediyoruz. Şu gördüğünüz ölçüm kapları var. Bunlarla hastanın ağzından ölçüm alıp şu şekilde buraya yaklaştırır mısın? Ölçüm alıp bu şekilde o maddeyle beraber kullandıktan sonra şöyle ölçüm aldıktan sonra hastamızın ağzının kalıbı çıkmış oluyor. Sonra alçılarla o kabı tekrardan yenileyip gerçekten bir çene aynı bunlardan elde ediyoruz ama aynısını. Nasıl elde ediyorsunuz derseniz belki onu da bir gün bir videoda gösteririm ama şu an onu yapacak vaktim yok. Diş hekimliği okumak istiyorsanız okurken çok fazla parayı gözden çıkarmak zorundasınız. Gülmediler orada. Öyle. Fakirler okuyamaz bunu. Fakirsen okuma kardeşim. Zenginsen gel. Baba, babanın parası varsa gel oku. Yoksa yok yani. Ama diş hekimi olduktan sonra tüm o borçları hepsini ödersiniz. Kredi çek gel oku kardeşim. Sonra nasıl olsa ödersin onu. O yüzden fazla kafana takma. Geldiğine bakar mısın? Bu yandı artık. Kaç kere kullandım. Yandı. Bildiğiniz tesisatta kullandığımız maşon. Adını biz ne diyoruz bilmiyoruz. Ben buna iki senedir maşon diyorum. Uzaklaşabilirsiniz ya. Git artık. <laughs> Ben iki senedir buna maşon diyorum. Şimdi birinci sınıf ikinci dönemde bunu kullanacaksın. Saçım yine bozuldu. Şöyle atalım. Lak sizin hayatınızı mı kurtaracak? Hayır. Lakı kullanacak mısınız? Hayır. Ama alacak mısınız? Evet. Çünkü eşek gibi almak zorundasınız. Lakı ne yapıyoruz? Yaptığımız bu maskeleme preparasyon işleminden sonra, mumu sürdükten sonra mumun kestiğimiz yani prepare ettiğimiz dişe yapışmamasını sağlıyor. Ama lak bunun için yeterli mi? Değil. Vazelin sürüyorsun, el kremi sürüyorsun. Sonra işte yüz kremi, artık vücut kremi. Sadece kaygan olsun diye. Lak güya o işlemi yapacak ama o işlemi yapmadığı için çeşitli şeyler bulmak zorundayız. Çünkü diş hekimi yokluktan var edebilmeli bazı şeyleri. Yani hiçbir zaman ya benim malzemem yok diyemezsin. Onun yerine başka bir alternatif üretmek zorundasın. Şöyle bir spatülüm var. Bunun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. İnşallah zamanı gelince ben de öğreneceğim. O yüzden geçiyorum. beş yüz dört yapıştırıcı. Dişiniz kopar. Mumunuz düşer. Dişiniz kırılır. Sabununuz çatlar. beş yüz dört yanınızda. beş yüz dördü her zaman yanınızda tutmak zorundasınız. Çünkü hayat kurtarıyor.
Pazarlamacı Berk.
<laughs> Eğer hocanız böyle biraz kılsa, aman şu kırılmış, şu bu, şurası yamuk dersen beş yüz dört yardımcınız olacak. Diş fırçası. <laughs> Açıklamama gerek yok herhalde. Toz almada işe yarıyor. Pense. Hiç işime yaradı mı? Hatırlamıyorum. Aa evet. Bir keresinde e, şu dişe sabun sıkıştırmıştım. Nasıl yaptığımı sormayın, bilmiyorum. Allah o gün yap, o gün o hata yaptığım için Allah benim bin belamı versin.
Bunun ucuna spatülü de sokup sok çıkar, sok çıkar, sok çıkar anca bir şekilde <laughs> çıkarttım.
<laughs> Salak.
Ama anam ağlamıştı. Pense lazım o yüzden. Hmm, kerpeten. Bizim gibi nalburunuz varsa bunlar kolay ama biz de dahi bunu on beşe satıyorduk. Bizde de on üçe geliyor. O yüzden gayet pahalı malzemeler. Ama kerpe-, kerpeten de muhakkak yardımcınız olacak. Çünkü bazen şu çenelerde diş çıkmıyor. Ne yapıyorsun? Tutup çekiyorsun. Ha. Böyle mi diş hekimliği öğreniyorsun demeyin. Böyle öğreniyoruz ama insanlar tabii ki de böyle yapmıyoruz. Evet, kırdım şu an. Ya işte dikkat etmezseniz yirmi beş liralık şey böyle gider. Ama tabii ki de ben çakal olduğum için bunu hemen <laughs> Ha. Dur bakalım. Hayda. Şunu da şöyle yapalım. Oldu. Her ihtimale karşı bir tane düz, bir tane yıldız tornavidayı mutlaka yanınızda bulundurmak zorundasınız. Yoksa başınız derde girebilir. Arkadaşlarınızdan dilenmek zorunda kalırsınız. Ama diş hekimi olmak demek paylaşımcı olmak demenin yanında yalancı olmak demektir. Çünkü benim yok, benim ondan yok demek zorundasın. Çünkü genelde alırlarsa geri getirmiyorlar. O yüzden yok. Muşambanız. Muşamba sizin sadece sınıfı pisletmemenize yarıyor. Bunlar yanmaz diye satılıyor. Ama ben üç tane ispirit ocağı patlaş, patlatmış biri olaraktan söyleyebiliyorum ki bunlar yanıyor. O yüzden yanmaz deyip de üç lira beş lira fazladan vermeyin. Yalan. Yanınca yanıyor yani. Bunu <laughs> ben elimde götürüyorum <laughs> sığmayacak ya. Bir diş hekiminin çantası. Bunlar bulunur. Prepare prepare dediniz. Motorla şu işlemi yapıyoruz. Görebiliyor musunuz? Bakın dişi kesiyoruz, küçültüyoruz. Mumla bu küçük yerleri kapladıktan sonra işlem tamam.
H D görünüyor.
Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kapat. YouTube için video çektim.